Herkese merhaba, ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bir yoga bloğu ile hangi hareketleri, hangi pozları yapabilirsiniz bunları göstermek istiyorum. Ben de bu video için aslında araştırdım, öğrendim, deneyimledim ve sizler için bu videoyu çektim. Umarım faydalı olur. Şimdi yoga bloğu için şöyle küçük bir şey söyleyeyim. Çok çeşitli, farklı farklı yoga bloğu varmış. Ben de çok yeni öğrendim bunu. Bu köpük, normal böyle hani Delta markalı, çok da makul bir fiyatta, Trendyol'da her yerde bulabileceğiniz bir blok. Bende yalnızca şu an bir tane var. O yüzden benim hareketlerimde sadece bir blokla neler yapılabilir onları içeriyor aslında. Normalde yeni başlayanlar için özellikle çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Çünkü bize hem destek olacak hem de özellikle dengede duramayanlar için yardımcı olacak, elimizin altında duracak, uzama ve esneme pozisyonlarında bizi rahatlatacak bir ekipman aslında. Haydi başlayalım. Öncelikle dik oturuşla başlıyorum her zamanki gibi. Şimdi dik oturuştayım. Dik oturuş neydi? Göğsüm açık, rahatım, omurgam düz, eller dizlerimin üstünde rahat rahat nefes akışını sağlayabileceğim bir oturuştu. Bu pozda uzun süre kalanlar için çok faydalı blok. Çünkü şimdi bu pozda kaldığında bir süre sonra ister istemez öne arkaya gidebiliyorsun ya da leğen kemiği seni ister istemez öne itiyor. Ama eğer bunu oturma kemiklerinin üstüne alırsam, şimdi oturma kemiklerinin altına aldım bloğu ve tekrar kurdum bağdaşımı. Vücut ister istemez biraz daha öne dökülüyor ve düz bir oturuşa kendiliğinden geliyor. Bu anlamda böyle bir blok bence çok güzel iş görüyor. Geldim şimdi dik oturuşa. Bacaklarım bağdaş pozisyonda. Nefes alıyorum burnumdan ve ağzımdan veriyorum. 5 nefes burada kalalım, bir rahatlayalım. Ve geldim şimdi bir başka poza. Yine oturuştan devam edelim isterseniz. Hero pozuna bakalım. Şimdi hero pozu ayaklarımızın üstüne özellikle güzel bir şekilde esnettiğini düşündüğüm bir poz. Ayaklarım yerde, matın üstünde. Ben de ayaklarımın üstüne oturuyorum. Şimdi bu pozda uzun süre kaldım. Az önceki gibi aslında. Yine bir şekilde zorlanıyor beden burada uzun süre kalmakta. Çünkü dik oturuşta durmak istiyorum. Nefes alıp verişim, nefes akışının rahat olmasını istiyorum. Öyleyse ayaklarımın arasına Yoga matını, yoga bloğunu yerleştirdim ve oturdum. Kollar iki yana dökülüyor. Dik oturuştayım. Gayet rahatım. Kal burada 5 nefes. Aç göğsünü karşıya. Ve gel şimdi biraz da yatış pozisyonlarına bakalım. Şimdi köprü pozisyonu, yani bridge pozisyonunu hepimiz biliyoruz hemen hemen. Sırt üstü uzandım. Kalçam, omuzlarım yerde, ayaklarım yerde. Yavaş bir şekilde kalçamı yukarıya doğru kaldırıyorum. Göğsümü hiç kapatmıyorum. Tam tersi omzumu daha rahat bir şekilde açıyorum. Ve kal burada bir iki nefes. Ve gel şimdi al bloğunu koy burada kalçanın altına. Blok şu an kalçamın altında ve tekrar dökülsün ellerin matın üstüne. Göğsün açık. Ayakların yerde. Kal bir iki nefes burada. Ve gövdeni hiç düşürme yere. Kal yukarıda. Al şimdi bloğunu ve koy iç bacaklarının arasına. Yerleştirdim iç bacağımın arasına. Şu an odak noktam iç bacağım. Hala yukarıdayım. Hala göğsüm açık. Boynum yukarıda. Ve eller iki yanımda. Kal bir iki nefes burada. Ve gel yavaşça koy bedenini mata. Gelelim bir de özellikle uzanırken ayaklarımı, şu an bacaklarım düz aşağıda. Yavaş bir şekilde uzanıp ayaklarıma kapanabilirim, değil mi? Şimdi bunu bu şekilde tutarak bloğu ayaklarınızın altında bu şekilde de kalıp arka bacaklarınızı açabilirsiniz. Kalalım hatta bu şekilde bir iki nefes burada. Ayaklarımın altından bloğu tuttum ve kal burada.
Nefesini hiç tutma. Ve bırak yavaşça. Bu pozda tabii ki daha uzun süre kalabilirsin. Esnemene yardımcı olacaktır. Şimdi koydum. Oturma kemiklerimin altına bloğu. Bir de bu şekilde gel ayaklarına ve kapan. Kal bir iki nefes burada. Ve gel ellerini geriye. <clears throat> Şimdi gelelim bir diğer yine iç bacak için kullanabileceğimiz poza. Dağ pozu çok basit görünen, yani normal düz ayakta durduğum bir pozdur dağ pozu. Burada ama genelde dış bacaklar çalışır ayakta durduğumda. Biz bir de iç bacaklara odaklanalım. Yerleştirdim iç bacaklarıma matı. Matı diyorum yani bloğu. Göğsüm karşıda, bakışlarım karşıda, eller iki yanımda. Kal burada. İç bacaklarını hisset. Sıkıştır bloğu iç bacaklarına. Ve buradan geçelim. Hiç bozma bloğu. Buradan gel şimdi yavaş bir şekilde chair pozuna. Tekrar iç bacaklarımla bloğu sıkıyorum. Ve kaldırdım kollarımı karşıya. Göğsüm açık. Al nefes, kal burada. Ve gel geriye. Şimdi bir de ayakta, ayak parmaklarımıza uzanalım. Önce şunu bir dene bakalım. Ayaktayım, dağ pozundayım. Kollarımı açtım, esnedim ve geldim şimdi yavaşça kapanacağım. Şimdi burada koyabilirsin avuç içlerini yere. Ama eğer avuç içlerini yere koyamıyorsan bir blok yardımıyla bu şekilde kalabilirsin. Kal bir iki nefes burada. Yine satıcılar geçiyor. Ve burada yatay bir pozisyonda koy şimdi bloğu. Tekrar avuç içlerini koy yere. Bir de böyle dene bakalım. Arka bacaklarımı burada hissediyorum.
Eğer burada da iyiysen artık avuç içlerini yere yerleştirip dizine kapanabilirsin. Ve geldim, açıldım bir yol. Şimdi de gelelim pozuma. Özellikle ikinci savaşçı pozunda çok fazla kullanılıyor. Nasıl yapacağım onu gösterelim önce. Büyük bir adım atıyorum sağ bacağımla. Sağ bacağım gördüğünüz gibi yatay. Sol bacağım ise, onunla da açayım bacaklarımı. Sol ayak parmaklarım şu anda karşıya bakıyor. Bu pozisyondayken iç bacaklarım şu anda çok zorlanmıyor, iyi. Ama birazdan hissetmeye başlayacağım iç bacaklarımı. Dik bir pozisyonda duracak önce blok. Bir böyle deneyelim. Daha sonra onu yatay bir şekilde koyup tekrar deneyeceğiz. Al nefes. Verirken kaldır kolunu yukarı. Tut bura bloğunu. Blok ayağımın arkasında duruyor. Avuç içlerin bloğun üstünde. Göğsün açık. Boynunu sıkıştırmıyorsun ve kal burada. Nefesini tutma. İç bacağını hissediyorsun. Ve gel şimdi. Şimdi ise yatay bir şekilde deneyelim. Gel şimdi tekrar. Koy avuç içlerini yere ve aç kocaman göğsünü. Nefes alıp vermeyi hiç bırakma. Ve geldim geriye. Hadi diğer tarafı deneyelim bir de. Tekrar bloğumu dik bir şekilde koydum. Ve sol ayağım şu anda gördüğünüz gibi yatay. Sağ ayağım ise karşıya bakıyor. Al nefes ve verirken gel burada tut avuç içinle bloğu ve aç göğsünü. Şimdi sol bacağımın arkasını inanılmaz iyi hissediyorum. Açılıyor, esniyor, farkındayım. Nefes gönder. Göğsünü hiç kapatma. Kolun yukarıda, upuzun, açık. Ve gel şimdi yavaşça bloğunu yatay yap. Tekrar aç kolunu, aç göğsünü. Yan bedenini hisset. Hem bacağın hem yan bedenin inanılmaz açılıyor.
Ve geldim geri. Evet, bir de ne vardı? Yoga squat'ı vardı. Onu da yapalım, onu da göstermek istiyorum. Bu da inanılmaz derecede iç bacak açan bir poz. Squat pozisyonunda oturuyorum ve açıyorum bacaklarımı. Burada şimdi göğsümü açıp dirseklerimle dizlerimi itiyorum ve kalçamı, iç bacaklarımı açıyorum. Şimdi burada altınıza bir blok koyup bunu yaparsanız daha rahat ve daha dik bir oturuşta olduğunuzu fark edeceksiniz. Eller göğsün ortasında birleşti. İt bacaklarını, aç göğsünü. Kal burada bir iki nefes. Hisset iç bacaklarını. Ve gel geriye. Bir de pigeon pozunu yapalım birlikte. Önce gelelim aşağı bakan köpeğe. Günün ilk aşağı bakan köpeği. Şu an dört ayak üstündeyim. Avuç içlerim yere köklendi. Ayak parmaklarımı taktım mata. Ve gel kalk yavaşça. Arka bacaklarını esnet. Açılsın. Şimdi kocaman kaldır sol bacağını gökyüzüne. Aç bacağını, kalçanı. Ve gel şimdi çapraz bir şekilde koy yere. Şimdi burada şu an dik oturuşta duruyorum. Ama gördüğünüz gibi hala tam olarak matın üstüne gelemedim. İşte burada bloğu yerleştirdiğinizde çok daha rahat bir şekilde oturabildiğinizi göreceksiniz. İç bacaklarım hala açılıyor, kalçam hala açılıyor. Bunu hissediyorum. Ama burada daha uzun süre kalabilirim. Eğer şimdi yapabiliyorsam getir yavaşça ellerini ve koy dirseklerini yere. Ve hatta koy alnını yere. Eğer bir bloğunuz daha varsa alnınızın altına da koyabilirsiniz. Hatta öyle yapalım şimdi. Aldım bloğu. Koydum alnımın altına. Kal burada bir iki nefes.
Ve gel geriye. Tekrar taktım ayak parmaklarımı mata. Gönderdim sol bacağımı ve geldim aşağı bakan köpek. Şimdi diğer bacağını kaldır yukarı. Diğer taraftayız. Aç, esnet güzelce ve getir yavaşça çapraz. Uzattım. Diğer bacağım arkada. İşte şimdi boşluğu daha rahat görebiliyorsunuz. Bu boşluğa bloğu yerleştirdim. Aç göğsünü, kal burada bir iki nefes. Ve gel şimdi ellerinle yavaş yavaş öne. Koyabiliyorsan koy dirseklerini ve koyabiliyorsan başını koy. Şimdi alnımızı koymak için de blok kullanalım. Pigeon pozundayım. Ve koydum alnımı yere. Kal bir iki nefes burada. Bacakların açılmasına izin ver. Ve geldim yavaş yavaş geriye. Tekrar taktım ayak parmağımı mata ve aşağı bakan köpek. Ve geldim buradan oturma pozisyonuna.
Gerçekten küçük bir bloğun ne kadar çok işe yaradığını bir videoda toplamaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Bu bilgileri beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve böyle videoların gelmesini, devam etmesini isterseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.